Arkadaşlar okullar açıldı ya gençler. Bahçeşehir'de. Bak tam okul çıkış saati gençler. Trafiğin lezzetine bakar mısınız gençler? Şimdi bak tam ticaret merkezin trafik ee, döner kavşakta yani. Arabalar da sıkışıyor ki hem de daha çok okul çıkış saati var yani. Arkadaşlar hani okullar açıldı ya. Yani herkes millet çocukları almaya gittikleri almaya giderlerken için yani. Yani mevcut trafik çok oluyor. Trafik çoğalıyor yani. Trafik. Okul çıkış saati trafiği çoğalmış oluyor gençler. Çoğalıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi. Yani bugün var ya, bugün sıkıcı hem de sıcak. Havalarda serinleyecek, hastalık soğutucu serinlik havalar var, var yani gençler. Okul saate saat çağda görmüş olduğunuz gibi dört buçuk gençler. İlk liseye başladığımda sekiz ders veriyorlardı hocam. sekiz ders kadar saat dörtte çıkıyorduk biz. Lise kapanırken okul, okul çıkış saatine yakalanıyorduk. Ee, ben iki bin yirmi birde başlamıştım ilk liseye gençler. O zaman okul çıkış saatlerine yakalanmıştım. sekiz ders aldıktan sonra. Hem de okul taşıtı servisler de gençler. O, olması gerek yok da. Arabası olanlar da araba olan alıyorlar gençler. Okul yani kapalı olma, olsaydı bu trafik trafik akardı, devam ederdi yani. Bu trafik nedeni lezzeti, lezzetliği olmayacaktı yani gençler.
Orada da yok da şeye gidiyor. Tem otoyola gidiyorsun. Tem otoyola çıkıyor tam. O yüzden gençler, orayı çünkü okul termotoyola çıktığı için, okul olmadığı için orada orada trafiği lezzeti yok. Onun trafiği akıyor. O yüzden okul çünkü buralarda olduğu için, açık olduğu için onun için millet bu trafikleri okul çıkış saatlerini okul çıkış saatlerine yakalanabiliyor trafikleri gençler. İnsanlar çünkü görüntüsü YouTube kanalımıza çıkmasını istemez ya. Onun için görüntüyü bir yerlere çekiyorum da. Arkadaşlar burada bir tane kaplandan ağzından çıkaran su çıkıyormuş eskiden. Ama bunu artık kullanmıyorlar. İnsan ne yapıyorsa ne ne bir şey kullanıyorlarsa çöp atıyorlar, bir şey atıyorlar. Sigara çöpü, birden çöpü. Yani onun içine bir şeyler atıyorlar da yani gençler. Ama hep öyle hep duruyor, duruyor burada yani. Yeniden kurmamışlar yani gençler. Arkadaşlar şimdi bugün ee, trafikten saatte dolayı arabalar döner kavşakta düzgün dönemiyor gençler. Çünkü trafik çoğaldı gençler. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün millet artık trafikten dolayı çoğaldı gençler. Sıpıttı ince bir millet. Ne yapsın millet? Çocuklar almasını için mevcut trafiğe çıkacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi Elektrik'te kalın. Bay bay.